Herkese GTA Vice City'nin yepyeni bir bölümünden daha merhaba arkadaşlar, ben Vakkas. Bugün sizlere beraber kaldığımız yerden GTA Vice City'ye kurmuş olduğum Remastered modla devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son bize ödeme yapmayan bir tane kafeyi basmıştık ve güvenliklerini öldürmüştük. Ondan sonra ise ne oluyor lan burada motor ha, buraya motorla gelmiştim, <laughs> tamam. Bekle şu motoru ben bir garaja koyayım da bunun sesi bir gitsin. Sinir oluyorum yoksa. Allahu Ekber. Evet, bug'a girmiş burada bu. Lan inemiyorum. Lan. Hocam motordan iner mi? Heh, tamam. Oh be. Şimdi sizlerle beraber o görevi tekrardan yapacağız. Ve hikayemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım girelim görevimize. Polis diyarı.
You moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be sunk.
I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework.
Keşke sabah yapsaydım ya oyunun saatini.
Someone clipped off the tops, but
What's the
Unuttum.
everything fell apart.
problem, fellas?
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
Neyse sonra yaparız. Beceremedi. Şimdi her yer polis kaynıyor.
We gotta get our stuff and get out of here.
Niye kaçıyoruz oğlum?
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut in line.
Aynen öyle. Tom Vercetti işini yarım bırakıp kaçmaz oğlum.
The cops are going to be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We got to go in and torch that place ourselves.
Yeah, but
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops. We got to get uniforms and we're going to need a squad car. All thanks to you, Mike.
Aynen öyle.
I'm sorry.
I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a lockup, and jump them.
Neyi buldun lan?
Good plan. Let's go.
All right.
Bu Lance her boku biliyor ha. Köpeğe bak sen. 2 dakikada planı kurdu.
Lance, let's get the cops' attention.
Şimdi HUD'u açalım. Şöyle mermim var mı? Mermi var. Hadi bakalım gidelim Lance. Şimdi uzun zamandır video çekemiyorum. Kamera niye böyle lan? Uzun zamandır video çekemiyorum. Yaklaşık 2 haftadır video çekemiyorum. Geçen gün attığım videoyu da 2 hafta önce çekmiştim. Arada okul başladı. Okul başladı demeyeyim daha doğrusu. Okul ilerledi. İşte hasta falan oldum. Video çekemedik. Şu canı alayım. Canım fullensin. Ben niye bir de buraya gidiyorum lan, öbür tarafta şey. Allah polis abi dur.
Now that got them really irritated.
Ağzına sıçayım. Lance bin Lance. Hayır. En son ne diyordum? Ha, video çekme. İşte araya okul girdi. Hastalık girdi. Video çekemedim anlayacağınız. Video çekmeye zamanım bile olmadı. Şu anda da hastayım. Burnum tıkalı. Okul genelinde bir salgın var. İnşallah koronavirüs gibi bir şey değildir. Yine kapanmayız inşallah. Diyerekten oyunumuza yeniden devam edelim. Elimden geldiğince videolar yetiştirmeye devam edeceğim. Videolar çekmeye devam edeceğim. Onu da söyleyeyim. Şöyle şuradan gidelim.
Şimdi bizim polis çekmemiz lazım garaja. Polisi de nasıl çekeriz hocam? Birilerini öldürmemiz lazım. Kimi öldürelim? Şu yolda çıkan sivilleri öldürelim ya şöyle. Şansımıza da kaldırımda sivil çıkmıyor ha. Vallahi yüksek ihtimal akşam olduğu için. Ablacığım kaçma. Oğlum 3 kişiyi öldürdük, artık polis gelsin ya.
Now that got to be irritating.
5 oldu. Allah Allah, polis molis yok etrafta ya. Hocam. Gelmeyecek misiniz? Aa polis. Heh, polisi öldürürsek gelirler. Tamam. Heh, 2 kişi misiniz lan? Tamam tamam gel. 2 kişiler. Güzel gel. Güzel çektik. Gelin hocam gel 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 gel.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfectly.
Bit tight around the crotch, though.
Oh, yeah, mine too, mine too.
Hey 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 hey. Karizmalara bak be. Şimdi bir polis arabası bul diyor. Burada polis arabası var zaten. Buna binelim. Gel bakalım Lance. Ya bu Lance aptal mı ya? Binsene oğlum. Elinde de Uzi ile dolaşıyor manyak. Polisler Uzi ile dolaşmaz oğlum. Tabanca mabanca al eline. Hadi bakalım gidelim. Bu arada CS2 de çıktı geçen günlerde. Onun da videolarını çekmeye çalışacağız.
Easy, brother, no cop drives this bad.
Onun da Eren'le beraber videosunu çekmeye çalışacağız. Yakında CS videoları da gelecek. Merak etmeyin efendim. Şöyle şuradan. Gel bakalım Lance.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Güzel gel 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 gel.
Smooth, Lance.
Burada Lance bug'a girmişti hatırlarsınız.
Timer reset. 5 seconds.
Lance gel. Heh güzel, bu sefer bug'a girmemiş. Bin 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 bin, çabuk ol çabuk. Güzel kaç. Allah'ım inşallah yine oyun çökmez Allah'ım lütfen Allah'ım. Şöyle şuradan devam edelim. Birileri gelmiyor. Güzel temiziz ya. Easy peasy. Ben niye buradan gittim lan? Buranın çıkışı da yokmuş. Ah be. Ulan kaç tane FBI var burada? FBI bir de bizden hızlı gidiyor.
Lan oğlum. Görünmez bir şeye takıl. Oha oha. Taciz ediyorlar. Kaç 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 kaç. Ticari aç yolu, aç yolu, aç yolu. Ağzına tüküreyim. Ağzıma sıçtılar hocam. Güzel. Burada birkaçını atlattık. Araba patlayacak. Araba değişikliği yapmamız lazım. Ya da arabayı değiştirmemiz lazım. Arabayı değiştiremeyiz çünkü önümüze araba çıkmıyor. Boku yedik evet. Kaç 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 kaç. Buradan gidiş var mıydı lan? Buradan gidiş yok, hayır. Ağzına tüküreyim Lens kaç. Lens kaç, Lens Lens Lens. Lens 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 yapma bunu. Ya Lens bir bekle ya, ben şu arabayı alayım geleceğim, bekle. Kaç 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 kaç. Vudududu vududu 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 vududu. Sayonara bitches. Hadi bakalım. Lens bin çabuk Lens. Kaç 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 kaç. Hey be, kaçış planını ağzına tüküreyim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, iyiyiz. Halen daha çalışıyor araba. Halen daha iki tekerleğimiz var. Bas oğlum bas. Şuradan bir sağa dönersek her şey yoluna girecek. Ulan şuradan geçersem hayatım düzelecek. Durun abi, abilerim ablalarım yapmayın lütfen. Eyvallah kaç. Kaç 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 kaç. Güzel. Galiba bitirdik ya oyun çökmezse. Şu kapıdan da girebilirsem drift ata ata. Çok güzel. Ulan polis buraya mı geldi? Ha yok. Oh be, kurtulduk. Güzel. Aa, Vercetti konağı görevleri bitti. Yes be. Kaç para verecek? 5000 dolar. 5000 dolar ne la?
Where we going now, boss?
46 dolarımızı alalım hocam. Washington sahilindeki karakola polis kıyafeti geldi. Oyunumuzu da kaydettiğimize göre kaldığımız yerden oyun hikayemize devam edelim. Aa, telefon çalıyor.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk.
Ne oldu lan?
I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a spare slice, you know?
Abi ben bu çocuğu döveceğim harbi ya.
Sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid.
My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
Manyak manyak sevgili tribi atıyor bize ya. Başlayacağım buna da tribine de. Salak salak işler ya. Şimdi telefon görevlerine değil de şu İspanyola gidelim mi? Bakalım bize ne görev verecek hocam. Let's go. Hatta İspanyol'un görevini yapmak için yanlış hatırlamıyorsam ilk başta motorcunun görevlerini yapmamız lazımdı. O yüzden motorculara gitmemiz lazım şu an. Şimdi bu motorcunun görevini hatırlıyorum, ilk görevini. Yanlış bilmiyorsam bize şey diyordu. Yok lan, motorcu değil. Motorcu mu? Kuru kafa motoru göstermiyor. Love Fist mi acaba kuru kafa? Allah Allah, gidelim de bakalım. Abiciğim oradan dönüş mü var ya? Ne yapıyorsun sen manyak? Döndüğü yere bak ya, kaldırımdan dönüyor. Manyak ya, ülke manyak dolu ha. Galiba bu kuru kafa Love Fist'in görevleri ha. Bakalım. Hop şöyle bir dönüş. Güzel girdik, güzel girdik. İkisinin arasından geçmeyi denedim, ikisine de girdik. Abim çekil. Hop Love Fist. Hadi bakalım girelim görevine Love Fist'in. Zevk içeceği.
Yeah!
Oh yeah yeah. Aa, sen ne arıyorsun lan burada?
Hey, Tommy! Glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before?
No, I haven't, but I've always loved your music.
Let me introduce you to the band. This is Percy, Dick, and Willie's in the Carty, and that was Jess in the booth earlier.
Dick mi? Dick nasıl isim lan öyle?
Guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy.
Tommy Vercetti.
We go way back.
All right, pal. And what was your name again?
Leave it out, Jez, you remember.
<laughs> Love Fist, Dead Satan's elbow.
Don't be playing them games with me, mate. I'm too crafty for that sunshine.
Sunshine.
Prick. Like Good Morning America, man.
You see, the thing is, Tom, the boys need some help.
It's totally mental. Totally and utterly.
Nasıl bir yardım hocam?
Yeah, they don't have the old how's your father.
Heading, man. Totally does. We need some drugs, pal! Gotta get on the old Love Fist Fury, you know?
Yeah, nice one, yeah. Yeah!
Well, this is Vice City, man. What's the problem?
Love juice, man.
We need love juice men, can?
Love juice?
Aye, 2 parts boomshine, 1 part trumpet, 5 fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal? Oh, it would really mean a lot to the
O
You can do that for the
boys.
ne biçim bir zevk suyuymuş lan?
boys, right?
Yaparız hocam. Torbacıdan zevk şeyini al. Gidelim alalım. Ulan bir motor aldık. Sanki adam öldürdük ya. Oğlum bu motor çok hızlı gidiyor. Motorcu nerede? Oğlum motor durmuyor ha.
I got what you need. Thanks for the money, sucker.
Aa, paramı çaldı. Köpek. Gel lan buraya. Ulan benden hızlı mı gideceksin? Şu motorun hızına bak. Bak şu an gaza basmıyorum ha bak. Getir lan onu. İnşallah patlarsa ölmez. İyi. Evet. Patladığı için mal da patladı. Şimdi tekrar yapacağız görevi, evet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 2 dakikalık iş. 2 dakikalık iş hocam. Hiç sıkıntı değil. Ulan şu oyunu 10 kere oynadım. Halen daha bazı görevlerde takılıyorum ya. Açılın lan. Şöyle adam buradan kaçtığı için arabamızı şöyle koyalım. Gel lan buraya.
Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker.
Şimdi ben bunu... Benim motor rengi mi değişmiş lan? Benim motor kırmızı değil miydi oğlum? Allah Allah. İlk defa... Allah Allah. Garip. Aa, bu sefer sola döndü. Oğlum bu düşmüyor. Ben bunu nasıl düşüreceğim lan? Heh. Aa, öldürdüm. Yetenek işte ya. Yetenek biliyorsunuz mu arkadaşlar? Yetenek işte bunlar hep.
Yeah, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean.
Arkadaşa mı ihtiyacınız var? He, Mercedes alabilirim. Aynen. Gidelim de alalım şu kızı. Ulan buradan köprüye nasıl çıkılıyordu lan? Şurada köprü vardı, dur. Oradan döneriz. Oğlum bu hız ne ya? Uçuyoruz resmen. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. İzleyin, uçuşu izleyin. Evet. Uçuş değilmiş. Boş verin, izlemeyin. Şimdi Mercedes'i Allah. Mercedes'i almak için zamana ihtiyacımız var mı? Sıkıntı yok, iyiyiz. Bir an öldüm sandım ama ölmemişim. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Nerede bu Mercedes? Evindeymiş. Ulan Mercedes'in evine bak be. Ne güzel ev arkadaş. Mercedes, beni mi bekliyorsun lan sen de?
Hey, Mercedes.
Hiya, Tommy. And how are you?
İyiyiz güzelim.
Fine. Listen,
Seni birkaç arkadaşın yanına götüreceğim.
Okay. But just as a favor, I expect return.
Nereden çıkılıyordu? Bak gene unuttum he. Grup sahneye çıkmadan önce zevk suyunu ve Mercedes'i yetiştir. 1,5 dakika. Oğlum uçururum bile Mercedes var ya. Böyle havada uçururum Mercedes'i. İzle bak. Ya 1,5 dakika ne ki lan? Uça uça götüreceğim Mercedes'i. İzleyin. Allah. Sıkıntı yok, Mercedes iyiyiz. Allah! Uçmaktan kastım bu değildi. Öldü lan kız. Mercedes bin çabuk bin. Mal binsene. Ölecek şimdi ya. Ulan harbiden kızı uça uça götürdük ha. Ama uçmak da öyle böyle değil. Bir 50 metre uçtu kız. Geldik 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 geldik. Vallahi bastım. Arabayı koyacağın yere tüküreyim. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
See you later, big boy.
Görüşürüz canım. Goodbye. Goodbye. <laughs> İnternette öyle bir çocuk vardı. Goodbye diyor böyle çok çok güzel söylüyor. İlk görev tamamlandı. 2000 dolar. Evet efendim. Bu bölümde de burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan Love Fist'in görevlerinin hikayemize devam ederiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Varsa bütçeniz açıklama kısmında ByNoGame linkim var. Oradan da destek olabilirsiniz. 3-5 lira atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.